Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber devam ediyoruz. Evet, durduğumuz yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi hiç vallahi oynamadım. Devam ediyorum. Evet, en son Türk bayrağı yapacaktık. 4 tane şeyimiz vardı. 10 tane beyaz. Tam hatta şu an. Kırmızılar da tam galiba. Dur. Oradan bir tane. Oradan 3 tane gitti. 6 gitti. 7 oluyor. Koyunlar 2 kaldı. 7, 2, 9, 10. 10 olabilir. Dur ben koyun görüyorum da öldürmüyorum ya. Ay öldürmüyorum derken boyayıp öldürmüyorum diyeceğim. Koyun görüyorum ama saldırmıyorum. Unutuyorum çünkü ne yapacağımı. Kaç. Geber. Flamayı yaparız. Evet, flamayı az sonra yaparız arkadaşlar. Az sonra işlemi başlatacağız yavaş yavaş. Abi bir de yosun olsa çok iyi olurdu. Şu makas işlemi çok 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 kötü oluyor. Makas işlemi. Şimdi bir tane daha koyun alalım. Son bir koyun. Sonra başlayacağım. Yavaş yavaş. Beyaz almayacağım. Gerek yok. Ne alsak? Bir koyun hadi. Bismillah. Uf, iki koyun çıktı. Çok iyi. Boy. Arkadaşlar şu koyun boyama işlemi çok güzel. Boyamasak çünkü şey yapamam. Kırmızı koyun bulmak çok şey oluyor yani, şey lazım oluyor. Balta değil hani, neydi o? Yağmacılar var ya, onların büyülüyor böyle hani bir şeyler çıkarıyor ya bazen. İşte o lazım oluyor. Ama hayır, o da lazım. Evet, dur başlayacaktık. Başlayacağım. Dur bir de bir tane odun lazım. Şöyle çubuk yapacağız. Arkadaşlar bu videoda amacımız dediğim gibi şey yapmak. Yap şunu. Hiç yatak yapmayacağım. Dur şöyle yapayım. Heh. Evet. Yaptık. Al. Buradan hepsine bir tane. Öyle yapacağım. Ha tamam. Böyle. Bu böyle oluyor. Tamam. Sonra buna da sarmaşık lazım şimdi.
Dur. Demiri taş mı kazmayla şeyle mi yapıyorduk ya? Taş kazma yapayım. Arkadaşlar şimdi taş kazma yapacağım çubuklarla. Dur. Kazma lazım. Hı. Yap şöyle. Buran değil, buran değil. Aha kazma. Çok iyi. Envanteri korudayız değil mi biz? Galiba evet. İnşallah öyledir. Ayarları gel bakalım bir. Çünkü önlem almak iyi. Envanteri koru her zaman gündüz, tamam. Arkadaşlar neden gündüz yaptım? İşim zorlaşmasın diye. Kaz. Arkadaşlar bu arada geri çıkmayacağım. Yani çıkmak için şey kullanmayacağım. Dur dur dur. Ne oluyor lan? Biraz aşağı ineceğim ama bu yüzden toprak kıracağım. Arkadaşlar inşallah yukarıda kalmayız ya. Ya. Ay. Şuraya koyayım. Dur. Bir şey oluyor, dur. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar deminden bir şey oldu. Önemliydi. Ben devam edeceğim kazmaya. Ne oluyor? Abi ben niye yaratıcıdayım? Ne oluyor ya? Ya oğlum. Ne oluyor lan? Bir yaratıcı ne? Yaratıcı ne oldu? Uf, korkuyorum ya. Ay korkuyorum derken.
Arkadaşlar gerçekten ben yapmadım. Bu ne? Bu ne? Dur, dur. Ne o, dur. Taş kazma yapayım bir. Yaratıcı nasıl oldu abi? Ben de yapmadım. Neyse. Olan oldu. Ne o? Oha, ben nereye indim? Dur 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 dur. Ben bunları almayacağım. Biraz daha yukarı. Yukarıdan bulsak yok. Biraz daha yukarı çıktım abi. Bayağı indim. Tamam abi, kır bunlarda da. Ne o? Dur, ne o, ne o, ne o? Aa, demir demir. Aa, demir buldum. Kaç tane, kaç tane? 2 tane. 3. Aa, demir buldum. Çok iyi, çok iyi, dur. Dur, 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 dur. Çok iyi şu an, çok iyi. Oğlum ben onları da görmedim. Şey. Oha. Çok hızlı oldu. Tam da çıkacaktım ha. Tamam, çok iyi. Dur. Sarmaşık sarmaşık. Dur sarmaşık. Tamam, dur dur sarmaşık. Dur dur dur. Dur, pişireceğiz. Tamam ye. Yedin abi. Sıkıntı yok. Şunu kır. 7, 8 olsun. <coughs> Çok iyi bu arada. Hadi Türk bayrağı yapacağım. Dur dur. Çok az kaldı. Oy, çok az kaldı. Tek tek de yetmez. Üçünü de yakayım.
Hadi. Son bir tane daha. Tamam. Uf, çok iyi. Dur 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 dur. Sarmaşık değil mi? Sarmaşık çok iyi. Abi. Hadi part 2'de bitiriyorum. 10 dakika olmuş. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Getir. Yap makasımı. Makas oluyor değil mi? Çok iyi. Al bunu. Gel. Dur, hadi hadi. Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? He. Gel buraya. Koy bunu. Dur. Bir tane kalsın. Koy bunu. Bunu da koy. Tamam. Çok iyi. Al. Bunu. Bunu. Dur. Bunu. Tamam. Bitiyor. Bu. Al buradan. Koy şunları. Al buradan. Yes be. Yaptık. Arkadaşlar. Türk bayrağını yaptık. Uf, çok iyi be. Arkadaşlar size dedim yapılamını biliyorum diye. Ama oyunda tek anlamadığım şey şurada bir kreative geçti. Nasıl oldu anlamadım. Bazen dur ya, bir kere olmuştu galiba. Bir kere evet arkadaşlar, ben bunu bir 3 4 2 2 bir kere daha yaşadım ya. Bu üçüncü <laughs> falan yaşayışı. Abi niye böyle oldu anlamadım. Yeniden yüklesem mi ki? Ama bölüm gider. Neyse arkadaşlar, bu aralar Minecraft bölümleri gelemiyor biliyorum. Daha çok farklı videolar çekiyorum. Arkadaşlar yakında gelmeye başlayacak, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da final oldu. Gördüğünüz gibi Türk bayrağını yapmayı başardık. Evet, bu burada dursun. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.